Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomuzda da sıcak suyla turşu yapımını anlatacağım. Malumunuz turşu zamanı. Bu yöntemle hangi tür turşu isterseniz yapabilirsiniz. Örneklerimiz mesela şöyle biber turşumuz var. Sade biber. İsterseniz karışık da yapabilirsiniz. Ben şimdi kornişon salata turşusu yapacağım. Yaklaşık 1 kiloya yakın bir kornişon salatası aldım. 1 kiloluk kavanozu iyice temizledikten sonra kornişonlarımızı sirkeli suyla beklettim. Daha sonra duruladım. Temizlemiş olduk. Malzemelerde 1 litrelik cam kavanoza 2 tane aşağı yukarı çay kaşığının boyunda sarımsak, çay bardağının yarısından biraz fazla sirke, ev sirkesi kullanıyorum ben. Toz şekerimiz olacak. Kaya tuzumuz, turşuluk. Evet, bunları bir yapmaya başlayalım. Evet, 1 litrelik için bir kaşık evet, 2 kaşık tuzumuzu attık. Toz şekerimizde bir çay kaşığı miktarı atıyoruz arkadaşlar. Bu tatlı kaşığı olduğu için ben azıcık yarısına kadar alacağım. Onu da tamamladık. Sarımsakları ben bu şekilde ezdim. Bir dişi. Bu şekilde koyacağım. Diğerini de bu şekilde koyuyorum. Şimdi sirkemizi döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve önemli diğer özelliği sıcak suyumuz. Evet. Gördüğünüz gibi kaynamış sıcak suyumuzu döküyorum. Bu turşunun avantajı daha hızlı oluyor arkadaşlar. Bir de şimdi sıcak kapatacağım için konserve gibi kapağını böyle çekecek, bombeleştirecek. Bu şekilde 2 sene duran turşularım var. Hatta daha fazla da durabilir. Hiç bozulmadan, buzdolabına koymadan. Böyle ufak ufak kavanozlara yapıp kullandığınız kadar açarsınız. Diğerlerine hiç bozulmuş olmaz. Böyle bir avantajımız var. Bir sonraki videomda Şu balık biberleri dediğimiz biberlerin turşusunu anlatacağım. Onları da sıcak su usulü yapacağım. Farkı yok. Bununla bu şekilde patlıcan, acur, lahana, biber, domates, havuç, işte kornişon turşuyu zaten yaptık. Kırmızı lahana, pancar, her türlü turşu yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten o su soğuyacağı için normal yiyeceğiniz anda soğumuş oluyor. Konserve gibi şu anda kapağını kapattığımda çekecektir. Bu şekilde çok uzun süre saklama durumunuz olacaktır. Afiyet olsun şimdiden. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.